Bu video kano yaptığı sırada aligator tarafından saldırıya uğrayan Cynthia Dikema'nın hikayesidir. Ama videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Cynthia ve Dave Dikame Florida'ya taşındıkları günden bu yana tek bir gün bile pişmanlık duymamışlardı. Aslen Iowa'lıydılar ve buz gibi kışlardan, donmuş sonbahar havasından usanmışlardı. Onlar güneşin sıcaklığını, tropik iklimi ve hayatlarının son yıllarında olabildiğince çok güneş ışığını tatmak için gelmişlerdi ve gerçekten de bu yılları olabildiğince aktif geçiriyorlardı. Cynthia henüz altmış bir yaşındaydı. Önünde hala koca bir ömür, güneşin ve eğlencenin tadını çıkarabileceği onlarca yılı vardı. Kızları evlenip kendi yuvalarını kurmuş, onlara da torun sevinci vermişti. Torunlar ne kadar sevimli olsalar da enerjileri Dikama ve Cynthia'yı yorgun düşürmeye yetiyordu. Bu yüzden çift boş zamanlarını doğa yürüyüşleri, tekne turları, köprü kulüpleri ve sahil yürüyüşleriyle dolduruyordu. Ve sonunda yeni bir hobi bulmuşlardı: kano yapmak. Kano onlar için mükemmeldi. Hem bedeni diri tutuyor hem de çok fazla efor gerektirmediği için sohbetlerini bölmüyordu. Yaşlanmalarına rağmen hala aktif kalabilmek için idealdi. Son altı aydır haftada üç kez öğleden sonra iki kişilik kanoları alıp bir gölete, bir dereye ya da küçük bir nehirde bir iki saat kürek çekiyorlardı. Çoğunlukla sığ suları tercih ediyorlardı. Çünkü hem güçlü akıntılardan kaçınmak istiyorlardı hem de timsahların su yüzeyinde daha kolay fark edilmesi onları rahatlatıyordu. altı Mayıs iki bin yirmi beşte yeni bir rota seçtiler. Lake Kiss'ten ayrılan Tiger Creek. Sabahı müzelerde ve Beş Tower Gardens'ta gezerek geçirmişler, ardından antika dükkanında duraklamışlardı. Cynthia orada zarif bir antika saat almış, onu dikkatlice kanoların yanına koymuştu. Öğleden sonra üç otuzda dereye vardılar. Planları eve dönmeden önce birkaç saatlik huzurlu bir kürek turuydu. Her şey kusursuz gidiyordu. Kırık dökük ahşap iskeleden açıldılar. Yaklaşık kırk dakika boyunca sakince kürek çektiler. Yol boyunca bir balıkçıyla ve Hollanda'dan gelen genç bir çiftle sohbet ettiler.
Hatta kıyıda güneşlenen iki küçük timsahı bile gördüler. Fakat suyun altında o devasa gölgeyi fark etmediler. Tam on bir fit boyundaki canavar çamurlu suyun içinde öylesine iyi gizlenmişti ki çiftin onu fark etmesi neredeyse imkansızdı. Kano sert bir şeye çarpınca önce bir dal ya da kayaya vurduklarını düşündüler. Ama birkaç saniye içinde suyun altındaki yaratık aniden hareketlenince her şey değişti. Dev timsahın sırtına çarpmışlardı. Hayvan öfkeyle kıvrıldı ve küçük kanoyu ters çevirdi. Dikuma ve Cynthia kendilerini bir anda sığ kahverengi suda buldular. Dikuma ayağa kalkıp Cynthia'ya ulaşmaya çalıştı. Tam o sırada dev sürüngen saldırıya geçmişti. Bir anda Cynthia'nın gövdesini çenelerine almıştı. Korkunç bir sesle kaburgalarını kırıyordu. Ardından ölümcül, ünlü death roll başladı. Timsah Cynthia'yı ağzında tutarak deli gibi dönmeye başladı. Dikuma çaresizlik içinde kendini yaratığın sırtına fırlattı. Birkaç saniye tutunabilmişti ama sarsıntıyla dört metre öteye savruldu. Yeniden kalkıp tekrar onun yanına koştu ve ikinci kez canavara atladı. Bu kez iki tam dönüş boyunca suyun altında sürüklendi ama sonunda timsah onu yine üzerinden fırlatmayı başardı. Cynthia ise hala hayvanın çenesindeydi. Timsah ikinci bir insanla uğraşmak istemiyordu ve avını kapıp hızla derinlere daldı. Dikuma sadece eşinin mavi bluzunu ve suda kaybolan bacaklarını görebilmişti. Birkaç saniye içinde Cynthia tamamen kayboldu. Bağırışlar ve suyun çalkalanması Hollandalı turistleri ve yaşlı balıkçıyı alarma geçirdi. Genç çift hemen suya atlayıp Dikima'yı kıyıya çıkardılar. Dikuma ise yorgun, yaralı ve yıkılmıştı. Suyun tadı ağzından gelirken gözyaşları içinde sadece tek bir şey düşünüyordu. Cynthia artık yoktu. Balıkçı çoktan dokuz yüz on biri aramıştı. Kısa süre içinde olay yerine polis, ambulans ve bir de timsah avcısı gelmişti. Devasa yaratığı uzun sürmeden buldular. Dişleri hala Cynthia'nın bedenini sakladığı köklerin yanında parlıyordu. İki küçük timsah da yanındaydı. Cesetten pay almak için bekliyorlardı. Avcı dev timsahı öldürdü. Küçükleri ise serbest bıraktı. Cynthia'nın bedeni mucizevi şekilde hala sağlamdı. Hayvan onu henüz yemeye fırsat bulamamıştı. Bu en azından ailesine biraz olsun teselli oldu. Çünkü parçalanmış halde bulmak çok daha acı verici olacaktı. Dikima'nın ise kaburgaları kırılmış, elleri derin kesiklerle parçalanmıştı. altmış beş yaşında birinin böyle bir mücadeleden sağ çıkması başlı başına bir mucizeydi. Doktorlar kalbini kontrol altında tutmak için onu iki gün boyunca hastanede tuttular. O ise taburcu olur olmaz doğruca morga gidip eşine son bir kez veda etti. Ardından kızları Iowa'dan gelerek aynı acıyı paylaştılar. Ve böylece Cynthia bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana Florida'da kayıtlara geçen dört yüz ellinci alligator kurbanı olmuştu.
Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.